Evet,
Hayvanat bahçesine geldik Washington'da. Şimdi giriş yapacağız. Evet. Girişi bu şekilde. Şimdi.
Bakalım hangi çeşit hayvanları göreceğiz.
Ya burada böyle susamuru gibi bir şey olması lazım, değil mi?
Taşların arasına kamufle olmuş.
Oğlum buraya sizin kediyi getirsek Ahmet.
Kedi falan Tamam.
Ölür lan o.
Bayağı oynar ya.
Okay, you can, but you have to wait your turn.
Oğlum hiç hayvan yok. Bu nasıl hayvanat bahçesi?
Dur oğlum daha.
Ahmet bizi nerelere getirdin? Tenha tenha.
Kardeşim adam. Hayvanat hayvanlar yıllık izinde.
Kim geçiyor?
Galiba orası zaten boş.
Şey geçiyor ya, Biden geçiyor.
Biden mi? Biden.
Burada bir ayı olması gerekiyor ama. Uyuyordur sabahın köründe size şov mu yap?
Oğlum öyle şekerlemesine yapmıştır.
Baksana. Pigback bear. Böyle domuzlu bir ayı.
Değişik bir beer.
Ama nerede şu an göremiyorum. Sonra hatırlamıyorum ya.
Evet, bir sonraki şeye geçiyoruz. Evet. Fishing cat. Yatıyor şu an. Bu hangi hayvan ya? Leopar gibi.
Bakalım.
Yatıyor ya. Uyuyor. Evet, Ahmet'le safariye çıktık.
Amerikalı işlere bak. Nasıl yürüyorlar, nasıl?
Yalnız bunu benim takipçilerim Amerikalı kardeşim.
Yandalar.
Bak bunu burayı çevirme hemen, daha hayırlı olur o zaman. Bu ne lan?
Türkçe bilmiyorlardır. İş.
Rakun mu?
Aa, rakun.
Suyun üstüne geziniyor.
Bu normalde
Değil, muhtemelen diğer taraf.
Herhalde diğer tarafta. Geçelim. Görüyor musun? Ha bak. Acıkmış abi.
Yemek, yemek. Kapıda bekliyor ki biri yemek getirsin.
Tam da o kapının orada. Evet, pandaya geldik. Şu an pandayı görüntülüyoruz. Panda arkasını dönmüş durumda. Şöyle çekeyim.
Oh my God, that's such a big deal.
Evet. Toplarla oynuyor.
Okay, let's go see the final exhibit.
Çocuklar.
I told you I saw a cub.
Yavru panda. Burası yalnız çok sıcak. O nasıl dayanıyor anlamadım. Herhalde özel soğutuyorlar.
¿Ya lo viste? Está el panda.
Bu şekilde bayağı herkes izliyor.
Bak bak daha.
Aldın mı?
Kanka topa ne yapıyor?
Ne bileyim. Messi kendisi için uğraşıyor ama.
Pratik yapıyor biraz.
Bu bir de küçük ya bu daha. Bir de bunun babası annesi vardı ya. Yeni doğmuş.
Sí, eso es lo que estoy esperando.
Oğlum beni çektin değil mi?
Panda diye zaten.
Este fue el que nació, el que hicieron el que hasta en el...
Panda keyif çatıyor şu an. Ha.
Yeah, it's like not quite. I can try to get through there, but I just need to move over like.
Mira.
Ahí viene su mamá, ahí viene su mamá.
Büyük olanı geliyor. Büyük olanı geliyor.
Ay, se quedó ahí. <laughs> Tal vez va a bajar más. No, ya se va. ¿Dónde está? Ahí está.
Ahí se quedó, ahí viene, ahí viene, ahí viene, ahí viene.
Geliyor. Yok, teğet.
Ya sé, ya sé, ya sé.
Vay anasını. Şuraya bak. O yemek yiyor.
Hortuma baksana.
Oğlum insanlar bunu nasıl alıyor?
Ne bileyim.
Çok büyük.
Aman maymunlar öldürüyorlar.
Sen şey izlemedin mi oğlum? Ice şey buz devri.
Sağ tarafını çek. Öyle çekmene gerek yok ya.
Evet.
Hatta şuradan daha güzel.
O küsmüş ya. Arkadaşım fil. Arkadaşım fil. Baya güzel ya. Baya çeşit hayvan var burada. Tabii. Başka ne var?
Bunlar ne izliyor?
Orada panda var kanka.
Ha, hala pandayı mı izliyor?
Aynen. Evet. Hayvanat bahçesinin içerisinde ilerliyoruz.
Yine fil.
Bu fili içeri girdi. Aha. O hayvanat bahçesi bayağı kalabalık. Bayağı da güzel bir ortam var. Çocuklar için özellikle. Bayağı güzel bir ortam var burada. Geziyoruz, devam ediyoruz. Öyle. Çiftleşiyorlar mı yoksa? Bilmiyorum. Yeri biraz küçük değil mi? Evet, orangutana bakmaya geldim. Orangutan burada şu an keyif çatıyor. Tek eliyle öyle tutulmuş. Diğeri de şurada yatıyor. Oğlum bir dön arkanı dön. Ayıp. Misafir gelmiş. Ne haber? Video çektiğimi gördü, hareketler yapıyor bak. Aa gidecek şimdi bak, diğerine sataşacak.
Diğer tarafta da yer varmış.
Tabii.
Diğer tarafa gitti. Kimse var mı diye bakıyor. Hadi gel geçelim ya. Gel diğer tarafa gidelim. Ha, orada çalışanlar geçiyor sadece.
O ne lan ne? Oğlum bu kafası nerede oğlum?
Bunları yıkamıyorlar mı lan?
He?
Yıkanmıyor mu bunlar?
<laughs> Nasıl yıkan? Yıkanmayı geçti bir tıraş olsun ya.
İsim olarak ne geçiyor bu?
Ha bak.
Orangutan.
Oyuncaklarını getiriyor.
Bakıcısı var mı?
Ona saldırmıyor mu şimdi? Bakalım.
O kapı kapalı ya orada.
Kapalı kapalı mı? <laughs> Ben de bunları çekiyorum şey gibi.
<laughs> Oğlum ya.
Evet.
Mavi leğen koymuşlar.
Kanka insan değil ha. Maymunu çeksen onlar değil orada.
Mavi leğene baksana.
<laughs> Yıkanmak.
Leğen. Aynen yıkayacaklar. Top takıyorlar.
Kanka hayvanı çekeceksin ya o.
Hayvanı çekiyorum kardeşim ben.
Yani ama aşağı inmiyor. Aşağı inmiyor.
Burada mı yaşıyorsun?
Ha.
Aa, Türk müsünüz?
Evet abi.
Azeri.
Azeri misiniz? Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Burada mı yaşıyorsun?
Ben burada Maryland'da yaşıyorum da arkadaşlar New York'ta.
Arkadaş burada yaşıyor, biz New York.
Güzel.
Siz?
Ben Virginia'da.
Çok güzel.
Klasikte bunu biz gördük. Ha? İyi günler size.
İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi bak yorumluyoruz.
Orangutan beyni, insan beyni, fil beyni galiba.
Şu ne beyni?
Fin whale. Bilmiyorum, balina mı oluyor?
<laughs> Süleyman Beyli.
Ha,
O ne?
<laughs> Süleyman.
Fox.
şimdi bak beynin
Sincap ya. Orangutan.
Önemli olan beyindeki kıvrımların çok olması.
kıvrım sayısı önemli. Aynen.
Baksana bunda. Demek ki sincap çok aptal ya.
Sincap değil ki, tilki o.
Fox squirrel işte.
Ha pardon, squirrel yazıyormuş. Neyse.
Bu da balina. Balina bayağı beyni 10 numara.
Ama
One lonely monkey, dude. You need to be a friend, Grace, to the monkey.
Aslanı gördün mü bak.
burada aslan var. Mekanda. Manzaralı bir yer. Her gün burada takılıyor.
Evet, aslanlar. Aslan ailesi. Lan kemerim takıyor. Canları çok sıkılmış ya. Bayağı havalı. Nasıl bakıyor bak bak. Gördün mü? Aslan da burada.
Lan daha
Hepsi kafayı taşa koymuş uyuyor.
Alo. Tamam. Hadi ben video çekemiyorum. Ararım seni.
Köstebek.
Ne?
Nereye gidiyor?
Hadi. Ne diyorlar üstüne? Bayağı da uzun ha. Böyle küçük görünüyor da. Bayağı kazıyorlar yani. Fareden beterler.
Esnek olabilirler. Bak şu tüküren hayvan. Yemek yiyorlar. Burada da eşekler var. Baba nasıl gidiyor? Yiyecek şimdi bir şey.
Tam zamanında geldik.
Kanka baksana, hayvanın kafasında kas var ya.
Bir kanka bir video çeksene bari. Şeyde, hayvanat bahçesinde video olsun. Evet, bugün hayvanat bahçesini gezdik.
Evet.
Washington'da. Gerçekten büyük bir hayvanat bahçesiydi. Şimdi çok güzel bir at, gel bu tarafa. İnsanlar şey yapsın, yakından bak. Bu da vahşi bir Przewalski atı.
Evet, Rus atı mı lan bu?
Özelliğini bilmiyorum ama at olduğunu biliyorum.
<laughs> Rus atı kardeşim.
Bayağı da tatlı yani. tatlı Olmasıyla meşhur diye düşünüyorum.
Bak ya. Hayvanın Kalsın kameraya bir maymun.
Kamp yapılıyor mu orada?
Tabii. Oğlum büyük la, eyalet gibi bir yer. O kadar büyük ki yani. Bir sürü yer var.
Abi ne kadar simetrik ya. Şuna bak. Hayda. Tele odaklıyor. Şeye odaklanmıyor. Olaya gel. Şaka gibi. Niye öyle yaptın?
Arkadaşlar, Uygur restorantına geldik. Ev yemekleri tadında bir restoranmış. Ve Ahmet
Restoranın ismi Uygur Dolan.
Evet, Ahmet arkadaşımızın tavsiyesi üzerine neydi lan adı? Royal. Daha söylemedik gerçi ama Royal bir şey dedi.
Menüye kısaca bir göz gezdirelim. Cucumber salad, mushroom salad,
Hani oğlum ben niye Royal'ı göremiyorum?
Fried calamari. Kalamar var baba.
Çorba.
Eggplant salad.
Bak, lentil soup var kanka istersen.
Uygur
Ben de onu dedim işte, çorba alalım.
Burada bir tane çorba alırız, tamam mı?
Tamam, ben de
Bir tane Royal.
Egg soup.
Bir tane de şiş.
Lentil soup, noodle soup.
Acaba hangisi daha iyi ya?
Forma soup var. Bu biraz ha çokmuş onun. <laughs> Royal Langman.
Beef stew friends.
Langman. Langman.
Kanki karışık yapalım ya. Biri Royal alsın.
Bir tane
Bir tane Mams alalım. Tamam, ben Mams'ı alayım.
Tamam.
Polo.
Tamam bak.
Ölçme. Kanka börek mörek var bak, Uygur usulü. Onlara baktınız mı?
Bak çorba şundan bir bir, tamam mı? Bir iki tane daha böyle Appetizer böyle.
<coughs> Çorba üçer tane ama.
Ya bir şey diyeceğim.
Sen çorba içer misin?
Çorba yerine börek yiyelim mi bak?
Çorba. Ya iki çorba alırız döneriz oğlum, ne var? Ha, kebap alırız bak. 3 tane
Tamam.
kuzu.
Tamam. Onu alacağız zaten.
Tamam. Tavuk alalım iki tane, 3 tane.
Uygur Specialized falan.
Başka ne var?
Kanki şimdi şuna karar ver.
Evet, bunun ismi neydi? Noodle.
Lağman. Lağman diyorlar onlar.
Lama. Etli makarna. Ve mercimek çorbamız.
Ya bu noodle aslında makarna değil ya.
Ney?
Yumurta ve başka böyle bir bean olur. Onun karışımı yani.
Biraz içine bir şeyler, değişik şeyler katmışlar. Tadı değiştirmişler.
Tabii canım, makarnayla alakası yok aslında.
Bir de hamur gibi açıyorlar, görüyorum.
Hı.
Hadi bakalım.
Ama içeriği farklı.
Açıyor böyle.
Ya az önce bize yanlış yemeği getirmişler <laughs> ama biz çoktan bitirdik yemeği. Neyse onu götürdüler. Şimdi sipariş ettiğimiz şeyi getirdiler. Şimdi ikisi de farklı baba. Bunda lamb var. Bunda beef var galiba.
Ya biri kuzu, diğeri dana da hangisi hangisi bilmiyorum.
Dana. Bence bu kuzu da bu dana.
Bak bu noodle'a benziyor işte. Az önceki erişteye benziyor.
Ha.
Ha, aradaki fark ne?
<laughs> Aradaki fark isim kardeşim.
9 fark var arada. Hadi afiyet olsun.
Bak aşağıda.
Önce beni çek. Değişik noodle'lı dana etli yemeğimizi yiyoruz.
Lağman.
Lağman ismi.
Lağman.
Ve mantarımızı şu şekilde bıçakla çatallayamıyorum, gördün mü? Heh. Mantar tadı var.
Bu neyli? Bu neyli?
Bu kuzu, bu dana.
Afiyet olsun.
Şöyle yapıyoruz. Döndürüyoruz. Ağzımıza
Yerleştiriyoruz.
Evet, şişlerimiz geldi. Nasıl kardeşim şiş?
Yılan.
Senin şişe az mı koymuşlar? Yoksa ye.
Büyüklerini siz tercih ettiğiniz için küçükleri bana geldi ya.
Hadi lan yiyor birini ama.
Hadi bismillah.
Muzaffer onu bir kaldır da bir rahatlasın buralar ya.
Oğlum var ya, benim olur la.
Washington sokaklarında kedi kafe.
Georgetown'dayız. Georgetown'dayız. Hadi aşağı inelim.
Hadi kedi kafeye girelim.
Ama maske istiyor ya.
Maske getirmedik. Ya zaten içeri girmeye gerek yok. Ekstra bölümü var kanka Prime. <laughs> Oraya gitmek istersen.
Grand Fruit kedileri.
Böyle burada insanlar kedilerle vakit geçiriyor.
Daha çok çocuklara hitap ediyor. Ahmet, sizin şeyden var ha.
Çomardan mı?
<laughs> Bak şu sizin çomardan.
Fare atıyor bak, fare atıyor. Kedi onu yakalayacak. Şerefsiz yakaladı, ağzına koydu.
Ha, kedini de getiriyor olabilirsin buraya.
Oyuncak faresi var, tamam mı? Bak. Bak bak. Görüyor musun?
Hangisi? Şu adamın elindeki mi?
Ha, bak kedi nasıl, kedi lal oldu ha.
Aynen.
Kanka girebiliyoruz ya.
Ama maske lazım.
Maske yok, maske.
Ya bir tane versinler ya.
Muzo.
<laughs>
Milletin kedisinden ne istiyor bu? Kurdele takmışlar.
Masaya kedi gönderiyor. Order vermişler. <laughs>
Kediye kurdele tak.
Bak order verdi gitti şimdi eline.
Çok iyiymiş.
Kediden korkusu olanlar.
Çay kahve içebiliyoruz herhalde içeride. Gidip Süleyman'ın elinden tutayım.
Süleyman buraya bak. Amerika sokaklarında bir haşin Türk genci.
Şapka dayanamadı kardeşim. Müzik hangi telefona bağlı?
Geri sar. Kanka olmadı ya.
Senin ben amına koyayım.
Bu da aya ilk ayak basan Amerikalı'nın kullandığı aletler. Evet, atalarını görmeye gidiyor.
Bu bizden bir önceki Homo Neanderthal.
Anlat bize hadi.
O kadar bilmiyorum kardeş. Bu biz.
Burada da yürümeye geçişi anlatıyor. Burada yürümeye iskeletini gösteriyor.